Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi. Gates of Olympus'tayız. Zeus dedemizdeyiz. Şöyle beş K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün BetTürkiye adresindeyim. Yorumlar kısmında BetTürkiye'nin linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yetmiş beş T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Abi şöyle merdiven taktiği falan mı denesek, nasıl yapsak bilmiyorum. Şöyle güzel farmla bir e, oyunu açmak istiyorum abi. Öncelikle şöyle biraz farmla devam edelim. Hadi lan bir bonus at şöyle bir erkenden, çok güzel olur. Tek sarı. Yok abi, tek sarıyı atmadı. Şöyle bir yüz bete kadar şöyle biraz, hatta iki yüze kadar şöyle biraz farmla devam edelim. Belki bir bonus yakalarız. Yakalayamazsak da abi şöyle bir tık aşağı düşüp kendi taktiğimden yapıştırıp gideceğim. Hadi lan. Abi şöyle dört tane scatter ya. Scatter'ları biraz gösteriyor ama tabii ki belli olmaz. Atıp atacağı hiç belli olmaz abi. Haydi oğlum. Abi şöyle bir kere daha. Bir kere daha attım, tamamdır. Şöyle düşürelim ama bayağı boş geçiyor be. Harbiden bak bayağı boş geçiyor, çarpan var. Devam et lan biraz daha. Sarılar maviler devam et. Abi işte şuradan birazcık daha devam etmen lazımdı. Ama güzel, dört bin iki yüz otuz beş lirayı güzel bir şekilde koyduk buradan. Devam devam, güzel. Güzel abi, o çarpanı çok güzel yerde attı, yerde attı. Harbiden helal olsun. Maviler yüzükler. Hadi oğlum iki tane de yüzük. Lan be şuna bak, yüzük bir tane gelse belki dördüncü scatter gelecekti. Ama sıkıntı yok. Abi nasıl patlamıyor şu ekranlar ya? Şu ekranlar nasıl patlamıyor, gözünü seveyim, şuna bak. Abi şöyle yetmiş beş betten bir turbo bir başlatayım. Şu betten sanki bir bonus yapacakmışız gibi hissettim. yirmi spin başlatıyorum. Haydi bakalım şuradan çıksın güzel bir bonus. Kırmızılar falan devam et. Çarpan var, iki çarpan olmaz. Olmaz abi, iki çarpanlı olacak işler değil. Ve attığın çarpanı da alman lazım. Lan bir tane daha işte bak, bir tane daha atacaktın be. Güzel. Sarılar. Şimdi mor belki gelebilir de çok zor. ikide kaldı. Son yedi spin. Abi şu betten bonus bulacağız ya. Şu betten bonus bulacağız. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Son spin. Son spinde de yok. Abi şöyle bir turbo on tane daha başlatalım. Haydi koçum. Vallahi değişik bir şeyler deniyoruz ama umarım sonuç güzel bir şekilde biter. Ver son spinde bir bonus. Son spinde de bonus yok. Abi şöyle yapalım. Şöyle bir turbo yirmi tane başlatıyorum. Lan bak üç atıp duruyor lan. Bir dördüncü scatter alamadık ya. Şimdi de ikide kaldı. Hadi kupalar. Çarpan var, on çarpan kaçtı. Ayıp ettin. Ayıp ettin abi. Harbiden ayıp ettin. Tek mavi.
Yüzük yeşil. Bak morlar gelirse yüzükler falan devam edip gidecekti. Şuna bak. At çarpan at. Keşke çarpan atsan. Son yedi spin. Hadi oğlum. Güzel. Buradan morlar geldi. Ha, buradan da yüzükleri aldık diye düşünüyorum. Tek de kaldı. Yeşiller de tekti. Hadi oğlum. Son iki üç spin falan kaldı bak. Şu betten bir bonus bulalım. Lan şuna bak. Scatter'ları atıp atıp duruyor ama bir türlü alamıyoruz. Abi şöyle yapalım. altmış iki buçuk. Şu betten biraz bir turbo atsın. Bir yirmi tane de şu betten deneyelim. At şimdi iki tane scatter. Mavi kupalar kırmızılar devam et be. İkisi de tekte kaldı sanırsam. Güzel. Mor. Yapma be oğlum. Yapma be koçum. Abi kırmızı yeşil sarı. Kırmızı yeşil. At artık be dört tane scatter. Abi acaba şöyle bir alım mı yapsak bilemedim ki ya. Harbiden hiç bilemedim var ya. Bir alım mı yapsak? Güzel. Keşke bir çarpan atsan şuraya. Maviler morlar. İki scatter daha lan. Hadi lan mor da gelsin. Bir tane daha scatter. Bak maviler mavi kupalar. Devam et şuradan. Çok güzelsin hadi lan. At bir bonus. At bir bonus. Çok güzel be. Çok güzel. Durduk durduk. Sonunda aldık bonusu. Haydi bakalım şimdi şu bonusla da kasayı bir katlayalım. Kasayı on K yaparsak var ya bir dakika durmayız. Abi bak şu ekranlar kaçmasın. sekiz on çarpan var. Oğlum al be. Abi kırmızı mavi. Yapma yapma. Çarpan yok hala. Şöyle bir müdahale yaptım. Yok abi bayağı boş oldu. Güzel lan. Birazcık daha yeşil. Abi yeşilden maviden devam et ya. Ama bir dokuz çarpan var. Hadi bakalım. Bari en kötü şöyle bir ana kasaya dönelim ya. Sarılar. Abi sarı da gelsin de bir taç alalım be. Lan bir tane taç. Çok güzelsin oğlum. Lütfen bir çarpan vur. Vur lan çarpanını. Vur çarpanını vur. Çarpan vur be. Çarpan vur oğlum. yedi yüz katı var lan. Tek kupa. Lan çarpan vur. bin üç yüz kat var. Kaldır lan şerefsiz ya. Orospu çocuğu ya. bin üç yüz katına çarpan atmadı abi. Şuna bak ya. Lan çarpan alsak tamamdı bu iş ya. Bak iki tane daha taç hadi. Çok güzel, vur artık çarpanı. Lan vur be. Lan iki kere taşlara oturttuk, çarpan alamadık ya. Abi çıldıracağım yemin ederim. Hadi birazcık şuradan devam. Mavi de geldi. Başka. At kupalarını at, kırmızılarını at. Yapma be oğlum. Son dört bin iki kere taşlara oturtup kazanamamak nedir abi ya?
Çarpan alamadık ya. Son iki spin hadi lan. Öde. Devam et şuradan bir kum saatleri yap. Son iki spin. Son spindeyiz. Güzel. Ne gelir? Hiçbir sikim gelmez abi bu ekrana. Bak kupalar geldi. At bir de kırmızı mavi otursun birazcık daha. Hadi. Maviler. Tamamdır. Tamamdır bak bu güzel oldu işte. Bu güzel oldu abi. Bu çok güzel oldu. Kasayı da katladık sanırsam. Yok abi katlayamadık. Şuna bak be. Azıcık bir şey kalmış. Devam etsek mi abi? Hiç bilemedim ya. Devam etsek mi? Devam etsin bakalım. Zaten kendisi devam etti. Hadi oğlum. Abi şuradan morlar. Başka. Yeşil. Lan var ya oraya nasıl oturtamadık çarpanı ya. Taçları iki kere oturtup ikisinde de çarpan alamamak nedir abi? Abi devam. Aynı şekilde devam. Hatta şöyle bir şey yapalım ya. Bir alım yapalım abi. Bir alım yapalım. Şöyle bin iki yüzden bir alımı yaptım. Hadi bak şuraya bir iki K'yı öde. Anında kaçarız bak. Anında kaçarız. Spinlerimiz başlasın. Hadi bak bol bol al çarpanları. Sarılar oturdu. Kaldır kolunu oğlum. Bak maviler mavi kupalar. Devam et şuradan biraz daha. Güzel mavi kupamız da geldi. Kaldır artık şu kolunu işte. Kaldır artık şu kolunu işte. Bak morlar da var. Şükür bir sekiz çarpan olur. sekiz çarpan güzel. Çok güzel çarpanla başladık. Devam edelim. Daha on dört spinimiz var. Al bu ikiyi. Kaçma be. Kaçma be. Haydi oğlum. Al bu üçü. Lan bir müdahale yaptım. Abi şu kalan spinleri de lütfen öde ya. Bak yedi çarpan daha kaçtı oğlum be. Lan al artık ya. Artık al ya. Lan iyi ki bir çarpan attın başta. Anasını siktin çıktın ya. Devam eder mi? Çok zor. Kırmızılar belki. Şuna bak. on çarpanımız var. Son üç spin. Bir bin beş yüz liraya kaçarız. Hadi oğlum. Lan al artık. Her şey tekte kalıyor ya. Şu yüzükler lütfen otursun. Yeşil yüzük. Ananı avradını sikeyim senin ya. Abi iki K'dan yapıştırıyorum. dört K öde artık. iki K'dan yapıştırıyorum. dört K öde. Abi oraya o taçlara çarpan almamız lazımdı. O taçlara çarpanı almamız lazımdı. Şuna bak ya. Bomboş geçiyor, şuna bak. Hadi oğlum son on spin. Al artık bir çarpan be. Abi yok, satın alımlar bayağı kapalıymış. Bayağı bayağı kapalıymış. Uzat. Uzat şunu, uzat. Hadi maviler mavi kupalar. İkisi de tek tek aldı. Son beş spin.
Abi biz farmdan devam edelim ya. Biz farmdan devam edelim. Şükür bir daha dört yeni dört çarpan aldı. dört spin kala. iki daha attı, altı çarpan, son dört spin. Hadi lan bir taşlar falan oturt ya. Bir taşlar falan oturt da şöyle bir bastığımızı alalım. iki kırmızı. Güzel, kırmızı da geldi. Tek yeşil. Tek yeşil. iki mor. Çarpan. Sarılar da otursun. Allah belanı versin seni. Allah belanı versin seni. Son spin. Mor sarı. Yüzük. Hadi iki tane de yüzük. iki tane de sarı. Yüzükler tekte kaldı. Farma devam. yirmi spin başlasın. Haydi bakalım. Bir çarpan düşür. Bir çarpan düşür abi. Haydi oğlum. Bir çarpan istiyorum. Bak scatter falan yok ekranda. İki scatter da kaldı. Haydi lan. Son beş spin. Ver. Ver bir bonus. Ver bir çarpan. Çok güzelsin be. Yine bir bonustayız. Yine bir bonusa girdik. Çok şükür. Bu sefer yedi K'dan girdik. Haydi bakalım. Şimdi koyalım çıkalım abi. Bak mümkünse şimdi koyalım çıkalım. dört çarpan kaçtı. Maviler tekti. Hadi oğlum. Kaçmasın. Lütfen kaçmasın abi. Bak yemin ederim sinir krizi geçireceğim. beş spin bomboş geçti. At çarpan. iki yeşil. Lan birazcık şu kombinasyonlar devam etsin be. Çarpan atmıyor ki abi adam. Müdahale yaptım. iki çarpan kaçtı. Abi çıldıracağım artık. Hadi ya. Bir müdahale daha lan, ver be. Son iki spin ya. Maviler, mavi kupalar. Allah belanı versin. Çarpansız bitirdik abi. yedi K'dan bonusa gir. Çarpansız bitir. Ayıp değil mi lan? yedi K'dan bonusa gir. Çarpan verme abi. Şuna bak. Devam ama. Devam. Abi yüz tane başlattık. Yanlışlıkla da biraz devam etsin şuradan. Ne olur maviler. Tamamdır. Abi tek sarı. Tek sarı. Lan tek sarıyı atsan kum saati yüzük gideceğiz bayağı abi ama. Tabii ki orospu çocukluğundan vazgeçmediğin için abi. Abi diyecek söz bulamıyorum ya. Hadi lan Zeus. Oturt buraya yüzükleri. ikide kaldı. Hadi şimdi bak. Şimdi bir bonus daha alabiliriz. Lan tekte kaldı. Tekte kaldı. Hadi. Haydi oğlum. Abi maviler. Şimdi sarı yeşil. Boş. Son altı, son altı spin çarpan diyecektim. Hadi koçum. Hadi koçum. Yap bir bonus.
Yap bir bonus. Son iki spin kaldı. Yok, son spinmiş. Bitti abi. Tamamdır, yükseltelim. Vur şuraya, çarpan vur bak. Çarpan vur lan. Scatter da yok. Çarpan at. Yok. Çarpanını atmadı. Yükseltelim. yüz elli betten turbo yirmi tane başlatıyorum. Haydi bakalım. Ya bir bonus çıksın ya. Bir bonus çıksın abi hadi. Maviler, kırmızılar. Şimdi kırmızı yeşil. Hadi kırmızı. Lan kırmızı gelse taşlara doğru gidiyorduk. Çarpan. Dört çarpan. Abi yüzük. Güzelse yüzükleri de aldık. İki tane mavi. İki tane mavi, mavi kupa tek. Şuna bak be. Ama güzel. üç bin üç yüz altmış lirayı buradan aldık. Devam. sekiz çarpan var lan, birazcık daha devam. Mavi. Mavi. Lütfen tekte kalmasın. Tekte kaldı ama olur. Kaç K abi? Lan bak yine kasayı tam katlamadı. Devam. Son on spin. Abi bu betten biraz daha zorlayalım bak. Bu bet güzelmiş. Hadi bakalım, en azından çarpan marpan atıyor. Abi kırmızılar. Hadi bak kırmızı, mor, mavi. Yok, devam etmiyor. Güzel. Vur. Çok güzelsin. Bu iş bu kadar basit ya. Bu iş bu kadar basit. At bir tane de kum saati. Çok güzelsin oğlum. Başka kırmızı. Lan bir tane de kırmızı atsan tamamdı ama yine de tamam abi. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu. Peşine bir de bonus. Ananı böyle sikerler Zeus. Ananı böyle sikerler. Hadi bakalım devam. Abi on beş K'dan bonusa girdik. Çok güzelsin oğlum. İki çarpan var. At dedeciğim çarpanlarını. At çarpanlarını. Güzel güzel güzel. Çok güzelsin. Devam. Al bu iki çarpanı da güzel. Totalde dört çarpan. Sarılar. Tamamdır abi. dört çarpanımız var. Şöyle şu çarpanı daha çok yükseltip şu dedenin anasını sikmemiz lazım. Mavi kupalar maviler. Lan yapma, maviler tekte kaldı ama çarpan altı. Güzel abi, boş geçmiyoruz. Yine kaldırdı. Ah be, bu sefer beş attı alsak çok tatlı olurdu. Hadi dedem. Haydi dedem. Ver Zeus. Abi yapma. Boş geçmeyelim. Bir müdahale yaptım. Bak belki buradan bir taçlar yapabiliriz. Taçlar ikide kaldı ama sekiz çarpan. Son yedi spin. Haydi oğlum şurayı bir yirmiye tamamlayalım o zaman be. Tamamla lan yirmiye. Ah be, son üç spin. Güzel. Başka? Abi sarılar bak sakın tekte kalmasın. Demeye kalmadan tekte kaldı. on çarpanımız var. Abi al be şuraları. Al be, kaldırdı. Son spin. Son spinde boş. Tamamdır abi, tamamdır. Şunu bir durduralım. Şunu bir durduralım. Bak bir bonus daha mı geliyor? Bir bonus daha mı geliyor? Kırmızı. At şimdi iki tane scatter.
Abi oyun durdu durdu açıldı ya. Oyun durdu durdu açıldı. Şimdi bak bir de yeşiller gelirse hiç şaşırmam. Ondan nasıl sikeyim mavi kupa. Lan o kadar döndün bari bir scatter atsaydın. Abi şöyle alt limitimiz on sekiz K olsun. Kesinlikle altına düşmeyelim. Bayağı da uzun, uzun da bir video oldu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün olduğum site abi yorumlar kısmında mevcut. Sizler de oradan üye olduğunuzda direkt olarak deneme bonuslarından, kayıp bonuslarından, güzel güzel yatırım bonuslarından yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar hepinize bol bol şanslar. Görüşmek üzere.